Y N S Grup dünyasına hoş geldiniz. Sadece interneti kullanarak çalışabileceğiniz bir iş fırsatı sunuyoruz. Bizimle çalışabilmeniz için on sekiz yaşını doldurmuş olmanız ve eğitime açık olmanız gerekiyor. Çünkü vereceğimiz eğitimler sayesinde kendinizi ve bilgisayar becerilerinizi geliştirmeniz hedefleniyor. En az günde iki saat internete zaman ayırarak bu işi yapabilirsiniz. Fakat daha fazla zaman ayırırsanız daha çok kazanırsınız. İnterneti kullanıcı düzeyinde bilen bir kişi dahi işimizi rahatlıkla yapabilir. İşimizde memur, emekli, ev hanımı, öğrenci gibi her meslek grubundan kişiler çalışabilir. Biz de network marketing sistemiyle çalışmaktayız. Diğer network firmalarından farkımız yüzlerce marka ve binlerce ürünün sürekli yenilenmesidir. Şirketimizin merkezi Aydın'da olup Türkiye'nin birçok ilinde bayiliklerimiz vardır. Şirketimizin kuruluş amacı Türkiye e-ticaret dalında bir numara olmaktır. Siz de bu muhteşem avantajlardan yararlanabilir, kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Yapacağınız tek şey w w w nokta y n s group nokta org adresini tıklamak.